Geçtiğimiz pandemi döneminde tabii dünya tedarik zincirlerinde ciddi bozulmalar oldu. Navlun fiyatları arttı, ticaret savaşları oldu, yani hala devam ediyor tabii. Doğal olarak bir ürünün tedarikinde ciddi sorunlar ortaya çıkmaya başladı. Ama sağlık altyapısının iyiliği, yani düzenli bir sağlık altyapısı, aşılamada belli bir başarının sağlanmış olması, Türkiye'nin yalpalamadan yoluna devam etmesine fırsat verdi. Nitekim geçen yıl tüm bu küresel problemlere rağmen Türkiye yaklaşık 225 milyar doları aşan bir ihracat yapmayı başardı. Üretimde, özellikle sanayi üretiminde çarklar hiç durmadı. Gerçekten kapasite kullanımında çok yakın zamanın en üst seviyesine ulaşıldı. Yani iyi bir performans çıkarıldığını buradan görebiliyoruz. Tabii doğal olarak çevremizdeki tabii jeopolitik gerilimlerin ve savaşların artmış olması bizim hem dikkatli olmamızı hem de elimizdekilerin kıymetini özellikle tarımsal ürünlerde ve tarım alanlarının korunmasında da gerçekten daha dikkatli davranmamız gerektiğini ortaya koyuyor. Bugün birçok tarım ürününün ana ihracatçısı olan iki ülkedeki savaş gerçekten dünyadaki gıda tedarikinde ciddi sorunları ortaya çıkaracağına dair gerçekten önemli kurumların başındaki insanlar da bunları telaffuz eder vaziyete geldi. İşte Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin bu savaşın eğer kısa sürede sükunete ermemesi halinde dünyayı bir gıda krizine sürükleyeceğine dair de uyarıları var. Doğal olarak tabii bakanlığımız ticaretin, hem iç ticaretin hem de dış ticaretin yolunda yürümesini sağlamak yanında tabii ki vatandaşların haklarının da korunabilmesi bakımından, onların bir tüketici olarak hayat kalitesinin yükselmesi bakımından neler yapılması gerektiği konusuna da kafa yoruyor. Böyle bir görevi de var. Bu görevi Tüketici Genel Müdürlüğümüz bir hakkın yaptığını ben burada açıkça ifade etmek isterim. Yani ama tüketici kanunumuzda da günün gelişmelerine bağlı olarak bazı değişiklikler yapma ihtiyacı ortaya çıktı. Nitekim geçen de önemli bazı konuları, özellikle böyle hem enflasyonun arttığı hem de böyle marketten satış şeklinde yapılan işlerde yani usul dışı davranışların artmasını engellemeye yönelik birkaç alanı daha iyi kontrol edecek düzenlemeler bu kanun taslağında yaptık. İnşallah komisyondan geçti. Önümüzdeki günlerde meclisimizde kabul edilmesini bekliyoruz. Burada ayrıca Tüketiciyle ilgili müesseselerin de aslında iyi bir iş çıkardığını ifade etmek isterim. Hani her şey mahkemeye gitmiyor biliyorsunuz. Belli baremlerin altındaki işler tüketici hakem heyetlerinde sonuçlandırılıyor bir mahkeme gibi. Aslında son yıllarda isabet oranları da çok yüksek. Yani tüketici lehine verilen kararların mahkemelerde onama oranı yaklaşık %98'lerde. Bu da iyi bir şey. Aslında yanlış çalışmadığını gösteriyor. Bu miktarı yaklaşık 15 bin lira civarındaki miktarı şu anda kanunla 30 bin liraya yükseltiyoruz. Dolayısıyla 2021 yılında yaklaşık 1 milyar liraya yakın tüketici şikayeti tüketici hakem heyetlerinde sonuçlandırıldığına göre 30 bin liraya çıktığında çok daha yüksek bir rakamın oralarda sonuçlandırılabileceğini şimdiden görebiliyoruz. Ben bugün tabii tüketicinin korunması bakımından sadece bakanlığımızın yapacağı çalışmaların ben yeterli olabileceğini düşünmüyorum. Yani tüketiciyi bilinçlendirmek, efendim tüketicinin haklarını koruması bakımından sivil topluma da görev düşüyor. Üreticilerimize de görev düşüyor, satıcılarımıza da görev düşüyor. Bugün onlardan bazılarını ödüllendireceğiz burada. Ben bu sorumluluğu devam ettirmelerini diliyorum. Sizlere de bu toplantıya katılımınızdan dolayı çok çok teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum efendim.
Sayın Bakanım, değerli konuklarımız, ödül törenimize 25. Tüketici Ödülleri kapsamında Bilimsel Tüketici Ödülünü almaya hak kazanan adayların ödüllerinin takdimiyle başlıyoruz. Evet. Evet, daha güzel, daha şık olacak. Öğrencilerimize teşekkür ediyoruz ve konuklarımı takdim ediyorum bir yandan ödül takdimi yapılırken. Tüketici hukuku çerçevesinde ödülünü almak üzere sahneye davet ediyorum. Yine alkışlarınızla topluluk davası örneği olarak TTK madde 56'ya 3 başlıklı makalelerin konuk edildiği Herkes için Hukuk isimli program olmuştur. Muhabiri Sayın Gülşen Coşkun, ulusal yayın kanalı olan CNN Türk TV kanalında yayınlanan haber programlarına bu da Bu sefer bir haber sitesine ödül takdim edilecektir. Tüketici Birliği Federasyonu tarafından desteklenen Tüketici Postası.com isimli haber sitesi Seçici Kurul tarafından ödül.